Herkese selamlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Peki önümüzdeki bölümde Arka Sokaklar'da bizlerin neler bekliyor olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Ünal Komiser'in diziden vedası birçok Ünal Komiser sevenleri üzdü diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Ünal Komiser'in yerine kimler gelecek? Gelen duyumlar yönünde üç yeni, yeni oyuncunun diziye dahil olması bekleniliyor. Tabii ki de arkadaşlar bu üç oyuncumuzun karakterleri ne olacak? İyi bir karakterlerde olacak. Yani düşman rolde olmayacaklar arkadaşlar ve önümüzdeki bölümlerde Ünal'ın yerine de yeni bir komiser gelmesi bekleniliyor ve bu komiser de tıpkı Ünal gibi komik olması bekleniliyor arkadaşlar. Detaylar gelir gelmez de arka sokaklarla ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kimler Arka Sokaklar dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenelim. Sayımızı gösterelim. Detaylar gelir gelmez de dediğim gibi arka sokaklarla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.